Değil mi?
Hortum ucu bu şeyle bu tarafta hortumun ucu gel.
Mermer dediğin zaman üstüne oturtmalı biraz havada kaldığı için tam hep standart.
Aynı onun gibi dümdüz. He.
Buraya da mesela lavabo yaparsan el yüz yıkamak için.
Tamam, lavabo değil de çanak koyacağım.
Bak, çanak koyacağım dediğin tam o zaman.
Beyler beton böyle yapılır.
Bak, onu geri koydu. Ağır geldi o.
Bu metrede rengi görünmüyor.
Aha. Küçük usta.
Hortum gelmiyor. Yok orada bir patlık var. Sonradan gidiyor.
Yani fışkırıyor. Oradan su fışkırıyor. Ona dokunmayın.
Dede.
Oldu.
Bilal. Bilal. Dede yardım.
Küçük bir tane laf atıyor.
Onu
Çünkü mesafe küçülecek burada. O
lafa gerek yok ya. Herhalde gerek yoktur diye düşünüyorum.
Ya bir tane atarız biz, kullanmazsan çıkarırsın.
Olursa da ha, okey, tamam.
Herhalde. Herhalde.
Onların bir masrafı yok.
Herhalde biliyorum.
Onlar korsan.
Ha, biliyorum.
Nasıl taksiciler korsan taksi hesabı. Bir vergisi
Aynı kupları kullanabileceksin buraya, değil mi?
Var güvende ya.
var, sonradan alırız.
Ay şeyde var.
Hmm.
Mercan'da mı?
Mercan'da var.
Bu banyoda sade istiyorum da bu alttakileri bunlar devamı olsun.
Onlar hepsi aynı olsun.
Aha.
Oradan kaç tane kup lazım oraya? 3 yukarıya, 3 de altta lazım, altta.
Üste lazım. Aha. Alttan kaç tane lazım?
Aslında bak onun altını hiç kapatmana gerek yok.
Aslında bir yere daha güzel temizlik açısından da.
Temizlik açısından burası daha.
Anne ben güç. Bak. Hayır.
Zaten buraları da beton attı baksana. Şurada toplayalım. Fasulye var burada, onun şimdi çapasını yapacağım. Şimdi kenara alalım onları. Arasında.
Fasulyeleri çıkarmamak lazım.
Bu boya bize yetmeyecek ha. Ya astarı fazla sürüyoruz ya da yetmeyecek.
Yarısı gitti.
Önce
Tarafta kaplumbağa var. Tahmin ediyorum kaplumbağa hep giriyor. Tepelerini yiyor. Bak burası gibi. Görüyor musun kaplumbağa? Güzel bir şey bırak. Bu da yer.
Burada sallayın taş gibi oldu.
Ama <laughs> merhaba. Boyacının aşkı.
Alıyor. Şöyle gidiyor kökü. Bak bunu da yiyorlar ha. Bunu da salatasını yemeğini yapıyorlar. Ispanak gibi.
Hmm.
Her şeyi yiyorlar. Biz bilmediğimiz için hatta pazarlara satılıyordu. Köstebek yiyor bak. Görüyor musun nasıl çekiyor? Görüyor musun?
Hmm.
Köstebek. Her şey var. Doğal o. Hiçbir şey bırakmıyor. Bak çöktü. Bak gördün mü?
Hmm, anladım evet.
Köstebek dedi. Bak burada.
Ne yaptınız oğlum? Bitirdiniz mi?
Ya muhtemelen yanlış yaptık.
Niye?
Çok fazla sürdük muhtemelen.
Ha. Boyayı bitirdin.
Yarısı bitti, o tüm kata yetmesi gerekiyordu.
Köstebek de buralarda geziniyor. Bunları bir buldu mu tamam. O köstebeği oradan halletmemiz lazım. Havanın sıcaklığından şeyden. Ha, bunlar da devirmiş. Bunlar belki çocuklara devirmiş olabilir.
Dede çocuğunu tutun.
Onu içine koy, onu içine koy, onu ortalıkta ne dolaşıyorsun? İçine koy onu.
Hadi oraya gidelim gidelim.
Nereye gidiyorsun? O saçın başın ne kızım? Bu ne?
Hadi böyle
Hangileri?
Şok, şok, şok.
Evet. Heh. Başka yerinde var mı?
Arkasında var anne.
Yapma ben. Gel seni bir yıkayayım bak.
Arkasında var anne.
Dön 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 arkanı, dön arkanı, dön arkanı.
Ay bu video mu? Oh my
Formayla birlikte çocuğu yıkıyoruz ya. Ama serinledin de. Sonuçta 38 derece şu an. Ah. Su da sıcak. Ah. Oh, oh.
Saçını da yıka anne biraz.
Ama yok ya, kireçi çok. Su, kuyu suyu.
Resmen beni yıkıyor.
Gerek. Yani çıkartıp yıkasaydım. Tamam. Başka? Var mı bir yerinde?
Benim elimi de yıkasın annesi. Şöyle tut.
Onlara şey yapmam lazım. Temizlemem lazım.
Şimdi yapayım da bana dönüp zaman. Lan! Şol eşek kaşınma.
Kolay gelsin gençler.
Hoppa.
Tuttum baba. Bıraktım.
Tamam, tamam. Okey.
Oley. Tamam. Bakayım. Kurban olayım.
Tutuyorsun. Katlıyorsun. Bak şurada çizgi var ya, o çizginin üzerine katlamaya çalış, çıkıyor zaten, tamam mı?
Evet şöyle.
Hadi.
1, 2, 3.
3. Yavaş.
Şimdi çekin. Şimdi çek.
Çek. Şimdi tut ortadan.
Aferin.
Neyse tamam bırak.
Tamam, bunu sonra alırız. Heh.
Bırak, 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 bırak.
Git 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 git. Heh, aferin benim kuzularıma. Benim çocuklarım gelmiş bana daha iş mi dayanır?
Koy oraya, yana koy yeter, yana koy yeter. Hadi gel zaten.
Zafer hadi bakayım bebeğim. Dikkat et duvara. Olsun, bir şey olmaz. Sen seninkini götür.
Tamam sen onu tut, sen onu tut, arkana bak.
Heh.
Koy buraya. Sonra aynı sırada bunları geri dizeceğiz babacığım öbür tarafa doğru. Katla katla katla. Ucundan tut babacığım, ucundan tut, kırmadan.
Heh.
Kırmadan yapmamız lazım. Katla, öyle yapma, katla yukarıya doğru.
Dur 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 dur. Burada bir sıkıntı var. Burada kapı vardı ya.
Tamam çık.
Burada çivi var. Osman. Bu çiviyi penseyle mi çıkaracağız? Şimdi burada eskiden kapı vardı. Onun için çivi çakılmış buraya.
Zorlasak çıkar o ya, zor bir şey zarar vermeden.
Ama şey zarar görebilir. Gel buraya şimdi şey gelecek.
Arkadan vururuz onu çıkar, neyse.
Hadi çekelim ya. Hadi baba da elini atsın. Dede de elini atsın bir. Ha, dede olmadan olmaz.
Allah'ım çıkmıyor bu.
Çıkmıyor mu? Allah Allah. Oraya gitme anne. O bu şu değişti.
O eski haline düşseydin yere kaçacakmışsın orada ha.
Çekil bakayım ya.
<laughs> Direkt mezara.
Şimdi bunu Mustafa gelip bakması lazım.
Bakacak bir şey yok, kırık o. Ha, bu da biraz çatlamış, bunun da değişmesi gerekiyor.
Çektim.
Yarın sıvacı gelirse hem sıvacı buradayken biz de yukarı çıkıp biraz...
Ya ben genelde ben Betül'den dolayı kimsenin bu olmamasını istiyorum burada.
Ha?
Ha.
Ha işte ben de
Ha. Yani hepsi burada Hepsi burada olur.
burada olacak. En erken salı günü.
Salı veya çarşamba.
En erken salı günü başlarız. İlk tepiği yaparız.
Alalım işte.
Boyasını da o zaman bugün boyasını sipariş verelim.
Ha. Tamam.
Salı gününe kadar gelir herhalde.
Bugün pazartesi verirsek evet.
Bugün cumartesi. Ha,
Salı.
Baba bak.
salı günü.
Ama
Anne kaç metrekare duvarımız var biliyor musun?
yok.
Yok işte bilmiyorum.
Ah.
Bırak bırak bırak. 10,5, 10,5, 11,5. Şu duvarı ölç, şu duvarı ölç boydan boya. Bir de fazla fazla olsun, camları falan çıkartmadan. Aşağı yuvarlayabiliriz yani. Aynen. 3,5.
Yani yarın üst katı bitiririz.